Hayattayken karar vermedin, hayattayken tevbe etmedin, dönüş yapmadın. O zaman nasıl çıkacaksın bunun altından? Bir vakit kaza namaz seksen sene cehennem. Nasıl çıkacaksın bu hesabın altından? İnanmıyor musun ahirete, cehenneme sen ya? İnanmayana konuşmuyoruz ya biz. İnanıyorsan yapamazsın, duramazsın. Kaza borçlar üzerinde yaşayamazsın. Bir an evvel kaza namazını kılman gerekiyor be kardeşim ya. Sen ne gafil adamsın ya. Ne işin var senin maç seyretmek, açık oturum ya? Senin kaza borcun var. Bu gece ölsen sab- yarın mezardasın ya. Dün dünyada olup bugün mezarda olanlar var. Dünya kadar yüz binlerce insan bu gece ilk gecesi ya. En zor geceleri bu gece. Ama bak, yarın gece biz mezarda olabiliriz. O kadar ani ölümler duyuyoruz ki kıyamet alametlerinden zaten çoğalması. Çok ani ölümler var ya. Genç ölümleri, bir anda pıhtı atmalar, kalp krizleri ya. Bakalım daha ne kadar yaşarız. kırktan sonra dönerim. elliden sonra sakal bırakırım. altmıştan sonra hacca giderim. Kendi kendine bir planlar yaparsan, borçlarını, farzlarını, vaciplerini şu anda mesuliyetin üzerinde mesul olduğun, hesapta, mizanda, sıratta seni sıkıntıya sokacak günahlardan tevbe kararı almazsan, farzları, vacipleri yapma kararı azim ile almazsan, o arada da ölürsen, imanlı ölebilirsin tabii ki, Müslüman ölebilirsin. İlle günahlardan adam kafir ölecek diye bir şart yok. Ama ahirette bütün bu hesaplar önüne dökülür.